Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle e, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şimdi kışın birkaç önemli konudan sizlere bahsetmek istiyorum. Kışın araçlarda büyük problemler, büyük sıkıntılar çıkartan birkaç konuya değinmek istiyorum. Öncelikle akşamları aracı park ederken şu sileceği muhakkak yukarıya kaldırın ki silecek lastikleri donmadan dolayı cama yapışırsa e, ertesi gün sabah marşa bastığınızda eğer silecek kolunu açık unuttuysanız veya e, sileceği çalıştırma ihtiyacı duyarsanız ya silecek motorunu bozar ya da şu e, silecek süpürgelerinin yırtılmasına sebep olur. Çünkü donmadan kaynaklı cama yapıştığı için. Birincisi o. Kesinlikle akşam mesela silecek kollarını yukarıya kaldırıp öne bırakalım. İkinci konu, aracın mümkün olduğu kadar el frenini çekmeyelim. E, vitese takarak eğer düz bir yerdeyse viteste bırakalım. Çünkü el frenini halatları donma yapar. Bu sefer siz el frenini indirirsiniz ama e, lastiklerden fren bırakmaz. Dolayısıyla e, giderken sıkıntı çıkartır. Balatalara da zarar verir. Diğer önemli konu da kışın dikkat ediyorsanız bazen kapıyı kolu çekiyoruz ama kapı geriye gelmiyor bize. Ee, şu fitil aksamlarını silikon sprey görüyorsunuz, biraz yağlı, dikkat ederseniz biraz hafiften yağlı çünkü ben bunu bir gün önceden yaptım. Silikon sprey dediğimiz spreyler var. Onlarla şu fitilleri komple böyle e, sıkarak yağlayacaksınız. E, bir de e, onu aslında sadece buna değil, cam kızaklarına da kışın özellikle şu aralara e, camları indirerek e, şu aralara sıkarsanız cam çok rahat çalışacak ve cam motorunu ömrünü uzatmış olacaksınız. Kışın bunlar da bazen donma yapabiliyor. Şu kanal aralıkları eğer su veya buz, buzlanma yaparsa bunlar da donma yapabiliyor. Dolayısıyla buralara da sıkarsanız araları çok faydasını göreceksiniz. Ee, başka diğer dikkat etmeniz gereken konular şöyle. Diğer önemli bir konu da kesinlikle cam suyuna cam antifrizi koyacaksınız kışın. Ee, çünkü bu eksi yirmi iki derecelere kadar donma yapmaz. Eğer cam antifrizi koymazsanız bunun içindeki o su donar. Siz sileceğe bastığınız zaman su motoruna, silecek motorunun yanmasına sebep olabilir. Çünkü su deposu buzlanmıştır. Siz onu çalıştırmaya çalıştığınız anda o donma yapar ve silecek motorunuza da zarar verir. Diğer mesele zaten ee, su Motor suyunu zaten kesinlikle antifriz koyacaksınız. Normal su koyduğunuz zaman bu da aracın bloklarının çatlamasına ve tapaların atmasına sebep olur. Bu ikisi kışın çok önemli. Akü ile ilgili akülerin kışlık normalde soğuk havalarda elektrolit seviyesi düşer. Akünün bakımı çok iyi olması lazım. Eğer akünüz çok iyi değilse aküyü de değiştirmeniz gerekir. Çünkü soğuk havada elektrolit seviyesi düşer ve aracınız çalışmaz. Diğer önemli konulardan bir tanesi de muhakkak aracınızda e, kışlık mevsim ya da dört mevsim dediğimiz lastik kesinlikle olması gerekir. Aracınızda e, şöyle e, kar paleti kesinlikle bulundurmanızı tavsiye ederim. Takması çok basit. Bu taraftan alıyorsunuz. Şöyle çok kısa sürede takabilirsiniz. Zincir gibi zor değil. Bunu fakat çok fazla zorlamayacaksınız. Sert kalkışlar yapmadan e, karda ihtiyacınızı gördükten sonra hemen sökmeniz gerekir. Yoksa asfaltta tabii ki bunlar kopar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şöyle kar paleti bulundurmanızı tavsiye ederim. Çok pahalı bir şey de değil bildiğim kadarıyla. Aracınızda muhakkak olması gereken şeylerden bir tanesi. Bir tane basit bir halat bulundurmanızı tavsiye ederim. sekiz tane var bunda. İşte dört tanesi buna. Çekiş tekeri hangisiyse onlara takıyorsunuz. Arkalara takmanıza gerek yok. Dörder tane. E, dört bu tarafa, dört diğer tarafa takıyorsunuz. Bir de e, kışın, karda kışta tabii ki lastik değiştirmek zor olacağı için bunu yaz kış aracınızda bir tane şu lastik tamir spreyinden bulundurursanız iyi olur. Bunu yirmi otuz kere çalkalayıp siboba sıkıyorsunuz. Daha sonra bastığınız zaman hem lastiği şişiriyor hem de patlak neredeyse orayı tıkayarak sizin yolunuza devam etmenizi sağlıyor. Tabii ki bunu sürekli kullanamazsınız. Yani bir lastikçiye kadar sizi götürür. Lastiği zaten yaptırdıktan sonra buna da ihtiyaç kalmaz. Bu, e, bu zincir marketlerin hemen hemen hepsinde var. on beş T L'ye aldık biz. Aracınızda bulundurursanız iyi olur. Bunlar kışın e, size e, faydalı olacak şeyler. Aracınızda muhakkak olması gereken şeylerden bir tanesi. Diğer bir aracınızda bulunması gereken şeylerden bir tanesi kışın halattır. Bu halatlardan e, kesinlikle bir tane bulundurun. Takviye kablosu Takviye kablosu kışın araçlarınızın bahsettiğim gibi akü elektrolit seviyesi düşeceği için hiç ummadığınız anda akünüz bitebilir, marş basmayabilir. Bir tane de bagajınızda takviye kablosu olursa iyi olur, faydalı olur. E, çünkü e, aracınızın aküsü biterse çalıştıramazsınız. E, takviye yaparak çalıştırıp öyle yolunuza devam edebilirsiniz. Bir de ilk marşa bastığınız zaman e, benzinli veya dizel hangisi olursa olsun öncelikle hemen hareket ettirmeyin aracınızı. E, motorun iyice ısınmasını bekleyin. E, cam suyunuzda eğer antifiriz yoksa motorun sıcaklığı o cam e, yedek depoyu ısıtacağı için en azından zarar vermez. E, kaloriferinizi açarak camı ısıtabilirsiniz. Cam sileceklerinin cama yapışmasını engellemiş olursunuz. İyice ısındıktan sonra böyle hareket edin ve e, bir ileri geri aracı hareket ettirdikten sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Kışın bunlara dikkat ederseniz e, iyi olacaktır ve size aracınız sıkıntı çıkarmayacaktır. Evet arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, bu tür videoları çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz veya istediğiniz bir video varsa kafanıza takılan, merak ettiğiniz araçla ilgili e, her ne olursa olsun araçla ilgili bir kafanıza takılan bir şey varsa yazabilirsiniz. E, cevaplayarak geriye dönüş yapacağım sizlere. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.